Evet değerli dostlar, Mısır'ın başkenti olan Kahire'de Nil Nehri üzerindeyiz. İsmail Köprüsü üzerindeyiz. Hidiv İsmail Paşa'nın adı verilen köprü üzerindeyiz. Ve Nil Nehri büyük bir hayat kaynağı Mısır için. Tarihte de böyle. Hatta tarihte Mısır'ı coğrafi olarak isimlendirirken Aşağı Mısır, Yukarı Mısır diye isimlendirilmesi Nil Nehri'ne göre yapılmıştır. Nil Nehri güneyden kuzeye doğru akan bir nehir. Yani Afrika içlerinde Etiyopya civarında doğup Akdeniz'e dökülen bir nehir. Mısır'dan, İskenderiye'den Akdeniz'e dökülen bir nehir. Nehrin dökülüş yönüne göre işte Mısır'ın kuzeyine Aşağı Mısır, güneyine ise Yukarı Mısır denmiştir. Aynı şey Fırat ve Dicle için de Mezopotamya'da kullanılır. Fırat ve Dicle nehirleri ise Basra Körfezi'ne dökülür. İşte Anadolu'dan biliyorsunuz geçer. Irak ve Suriye'den Basra Körfezi'ne dökülür. Mezopotamya'nın güneyine Aşağı Mısır, kuzeyine Yukarı Mısır denir. Orada da Fırat ve Dicle'nin akış yönüne göre isimlendirme yapılmıştır. Değerli dostlar, Nil Nehri dünyanın ikinci uzun nehri olarak geçiyor. Amazon Nehri'nden sonra en uzun ikinci nehir olarak isimlendiriliyor. Uzunluğu 6853 kilometre ve 11 Afrika ülkesinden geçiyor değerli dostlar. Nil'in kaynağı neresidir diye tartışılmış tarih boyunca. Nil hakkında çok efsaneler de türetilmiştir. Etiyopya civarında doğduğu, günümüzdeki Etiyopya eski Habeşistan topraklarından doğduğu, işte yine Sudan'dan geçiyor, Eritre'den geçiyor, Tanzanya'dan geçiyor, 11 Afrika ülkesinden geçiyor, Mısır'dan değerli dostlar Akdeniz'e dökülüyor şeklinde. Nil Nehri denince tabi akla ilk etapta Mısır geliyor ve zaten Mısır tarih boyunca da Nil'den en fazla istifade eden ülke olmuş vaziyette. Halen de suyunun en çok kullanımı Mısır ülkesi. Hatta Sudan'la Mısır Nil'i kullanma konusunda anlaşmalar yapmışlar. Etiyopya'dan çok uzun bir bölümü geçmesine rağmen Etiyopya'ya çok fazla hak verilmemiş. Günümüzde bazı değişiklikler yapılmışsa da. Ve Mısır Kahire'yi ikiye bölüyor değerli dostlar Nil Nehri. Bu tarafta eski Mısır dediğimiz yer, Downtown diye isimlendirilen yer var. Bu arada karşıda Kahire Kulesi'ni görüyoruz. Birazdan o kuleye de çıkmış olacağım. 267 metre yüksekliğindeki Mısır'ın ve Afrika'nın zamanında en yüksek kulesi konumundaymış. O kuleden de Mısır manzaraları bakmış olacağız. Evet, Nil Nehri hakkında böyle kısa bir bilgi vermiş olayım.